Muğla Emniyet Müdürlüğü ekipleri bir grup Afganistan uyruklu kaçağı yasa dışı yollardan yurt dışına götürmek amacıyla Bodrum açıklarında bulunan Karaada'ya bıraktıkları, yanlarında bulunan yaklaşık 3000 dolar civarında parayı silahla gasp ettikleri ve kaçakları adada kaderlerine terk ettikleri iddiasıyla 7 kişiyi gözaltına aldı. Edinilen bilgiye göre Muğla Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Bodrum Kom Grup Amirliği göçmen kaçakçılığı suçuyla mücadeleye yönelik Bodrum'da yaptığı çalışmalarda liderliğini ŞK'nın yaptığı iddia edilen örgütün yasa dışı yollarla deniz yoluyla yurt dışına yabancı uyrukluları götürdüklerini tespit etti. Örgütün çökertilmesine yönelik olarak yapılan çalışmalarda zanlıların bir grup Afganistan uyruklu kaçağı yasa dışı yollardan yurt dışına götürmek amacıyla Bodrum açıklarında bulunan Karaada'ya götürerek yanlarında bulunan yaklaşık 3000 dolar civarında parayı silahla gasp ettikleri ve aralarında 2 yaşında çocukları bulunan iki kadının da bulunduğu kaçakları kaderlerine terk ettikleri belirlendi. Alınan bilgiler doğrultusunda hedef adıyla operasyon düzenleyen polis ekipleri örgütlü olarak göçmen kaçakçılığı yapmak ve silahlı gasp yaptıkları iddia edilen ŞK, ŞT, MK, HA, TU, YG ve Hasan Demir'i gözaltına aldı. Gözaltına alınan 7 zanlıdan 6'sının ifade işlemlerinin ardından örgütlü olarak göçmen kaçakçılığı yapmak ve silahlı gasp iddiasıyla Hasan Demir'i ise adam öldürmek suçundan arandığı anlaşılınca cezaevine gönderildi.
Ne?
Edinilen bilgiye göre gözaltına alınan zanlılar arasında bulunan ve adam öldürmek suçundan aranan Hasan Demir'in 7 yıl boyunca Seyit Şafak sahte kimliğiyle yaşadığı ve Bodrum'da bar işlettiği ortaya çıktı. İstanbul polisince adam öldürmek suçundan aranan zanlı Hasan Demir'in 7 yıl boyunca sahte kimlikle kendine yeni bir hayat kurduğu, evlendiği ve çocuk sahibi olduğu ve sahte kimlikle suç işleyerek cezaevine girdiği öğrenildi. Bu arada Muğla Emniyet Müdürlüğü ekipleri Temmuz ayı başında Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince Karaada açıklarında iki kaçağın ölü bulunmasıyla ilgili soruşturmayı sürdürdüğü bildirildi.